Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa benim sayfamda göreceğiniz el açması mor baklava tarifi hazırladım. Mor unla yapabileceğimiz farklı bir lezzet, farklı bir baklava tarifi. Buyurun sizleri fazla bekletmeden tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı su, dört yemek kaşığı üzüm sirkesi, yarım çay kaşığı hamur kabartma tozu, sekiz su bardağı mor un kullanacağız. Kullanmış olduğum un paketini de sizlere göstermek istiyorum. Ben internetten satın almıştım arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi yok. Kırmızı meyve özütleriyle hazırlanmış bir un markası. Öncelikle sıvı malzemelerimizi derince bir kasemize alalım. Bir çırpıcı yardımıyla tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Çırpıcı yardımıyla karıştırdıktan sonra sekiz su bardağı unumuzu iki aşamada ilave edelim. Unla birlikte yarım çay kaşığı hamur kabartma tozumuzu da ilave ederek elimizle hamurumuzu şöyle bir karıştıralım. Daha sonra kalan unu ilave ederek hamurumuz pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Eğer isterseniz mor un yerine baklavalık e, beyaz un da kullanabilirsiniz. Yani bu tarifi tüm baklavalarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tam ölçülü, e, garantili bir e, baklava tarifi arkadaşlar. Ayrıca mor un e, ilk defa benim kanalımda görüyorsunuz, söylemiş olduğum gibi. E, eminim bundan sonra sizler de e, mutfağınızdan eksik etmeyeceksiniz. Çünkü içerisinde kırmızı meyve özütleri olduğu için ayrıca antioksidan özelliği var. E, eminim sizler de e, çok beğenerek e, tüketeceksiniz. Hamurumuz yoğruldu. Hamurumuzu kasemizden masamıza alarak avucumuzun içerisinde bu şekilde eze eze dört beş dakika boyunca seri bir şekilde yoğurmaya devam edelim. Orta yumuşaklıkta bir hamur olacak. Yani hamurumuz ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuzun yoğurma işlemi tamam. Hamurumuzun kıvamı bu kıvamda, bu yumuşaklıkta olacak. Hamurumuzu hiç zaman kaybetmeden bu şekilde uzatalım. Ve bir hamur kartı yardımıyla on sekiz eşit parçaya ayıralım. Ayırmış olduğumuz hamur parçalarını bir küçük boy mandalina boyutunda olacak şekilde bezeler haline getirelim.
Tüm bezelerimizi hazırladıktan sonra bezelerimizi bir tepsimize alalım ve üzerini streç folyo veya temiz bir buzdolabı poşetiyle kapatalım ki kurumasın. Bezelerimiz dinlenirken diğer taraftan şerbetimizi hazırlayalım. dört su bardağı toz şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine beş su bardağı soğuk su ilave ederek karıştıralım. Çeyrek limonun suyunu sıkarak daha sonra limon kabuğunu da içerisine atarak şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Ve diğer taraftan tereyağımızı eritelim. iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağımızı tavamıza alalım. Tereyağı ve e, sıvı yağ bu şekilde eridikten sonra üzerindeki köpüğü alalım. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla süzerek alt kısmında kalan yoğurtlu kısmı e, ilave etmeyelim arkadaşlar. Baklavamızda kötü bir görüntü oluşturur. Ona dikkat edelim. Kenara alalım. İç dokusu için Antep fıstığı ve bir buçuk su, e, bir buçuk paket mısır nişastası hazırlayalım. Katı yağla tepsimizi e, bu şekilde yağlayarak kenara alalım. Şerbetimiz yirmi dakikanın sonunda kaynadı arkadaşlar. Kıvamını görüyorsunuz. Ocağın altını kapatarak şerbetimiz soğurken diğer taraftan baklavamızı açma işlemine geçelim. Bezemizden bir tane alalım ve bolca mısır nişastası serperek bu şekilde lavaş boyutunda açtıktan sonra oklavaya sararak yufkamızı açma işlemine başlayalım arkadaşlar. Yufkanın ortasından kenarlarına doğru parmaklarımız e, hafif e, basılı olacak şekilde, yani çok bastırmadan bu şekilde kenarlarına doğru açalım. Parmaklarımız yukarı bakacak şekilde orta kısmından kenarlarına doğru hafifçe bastırarak e, bu şekilde açalım arkadaşlar. Ara ara azar azar nişasta serperek e, yufkamızı açalım. Yufkamızın açmasına yakın nişasta serpmeyelim. Üzerinde kalır. O da baklavanızın kalın olmasına sebep olur. Yani yufkamız çok büyüdükten sonra e, hafif tozutarak çok az serpebilirsiniz. E, yufkanızın yapışmaması için serpebilirsiniz. Fakat çok fazla serpmemeye özen gösterelim. Diğer yufkalarımızı ikili olarak açtım. Sizlere göstermek için ilk yufkamızı bu şekilde tekli açtım. Sonuna doğru çok az daha nişasta serperek yufkamızı bu şekilde açalım ve yağlamış olduğumuz tepsimize alacağız.
Mor renkli olduğu için çalışması o kadar zevkli bir hamur ki eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Lezzeti ve kıvamı muhteşem bir baklava tarifi. İnşallah sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Yufkamız neredeyse açma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Mor renkli olduğu için sizlere kalın gibi görünebilir ama yufkamızın inceliği çok ince. Tepsimizi açmış olduğumuz yufkamızın üzerine yerleştirdikten sonra rulet yardımıyla kenarlarından bu şekilde keselim. Ve kesmiş olduğumuz parçamızı bu şekilde tepsimizin alt tabanına yerleştirelim. Kenarlarından kesmiş olduğumuz parçaları rulet yardımıyla tepsimizin boyutunda kenar kısımlarına yerleştirelim. Yani her bir bezeden iki kat baklava yufkası dizmiş oluyoruz arkadaşlar. Tepsimize dört beş kat yufka açıp yerleştirdikten sonra iki üç yemek kaşığı kadar yağ gezdirerek fırça yardımıyla sürelim. Diğer yufkalarımızı da aynı işlemle açarak kenarlarını kesip yerleştirelim. Baklavamızın alt tabanını e, oluşturmak için arkadaşlar bezelerimizin yarısını açıp kenar kısımlarında yerleştirdikten sonra Antep fıstığı yerleştireceğiz. Antep fıstığı yerleştirmeden önce çok az yağ sürelim tekrar. Ve e, iç dokusu için pirinç Antep fıstığı kullanacağım. Çok ince çekilmiş değil de biraz daha pirinç e, tanesi büyüklüğünde Antep fıstığı kullanacağım. Bu şekilde Antep fıstığını yerleştirdikten sonra elimizde düzelterek tüm tepsinin e, tamamına bu şekilde yerleştirelim. Diğer yufkaları da aynı işlemle açarak yerleştirelim. Yufkamızın inceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yufkamızı da tek olarak açtım. Birçok yufkamı ikili olarak açtım. İkinci yöntemimiz, yani ikinci açma yöntemimiz ise ikili olacak. Sizlere bu yöntemi de göstermek istiyorum. iki adet bezemizi alalım ve bolca nişasta serperek lavaş boyutunda açalım.
İlk bezemizi açtıktan sonra üzerine nişasta serperek kenara alalım. Aynı işlemle diğer bezemizi de açalım arkadaşlar. Ve altta kalacak bezemizin üzerine bolca mısır nişastası serperek diğer bezemizi üzerine yerleştirelim. Oklavayla iki üç defa üzerinden geçerek düzeltelim. Daha sonra oklavaya sararak aynı şekilde bezelerimizi açalım. Bu şekilde çok pratik oluyor arkadaşlar. Sizlere yufkayı açtıktan sonra ne kadar ince olduğunu göstereceğim. Eğer açabiliyorsanız ikili olarak açabilirsiniz arkadaşlar. Açamıyorsanız da ilk etapta gösterdiğim şekilde tek tek bezelerinizi açarak kolayca baklava tarifini hazırlayabilirsiniz. Eminim bu hamurla baklava yapamayan arkadaşlar bile bu tarifle baklava yapabilir. E, açması, yapması gerçekten çok kolay ve sizi yormayan bir hamur tarifi. Yufkalarımızı açarken sonlarına doğru çok fazla nişasta serpmeyelim arkadaşlar. Hafif tozutarak e, bu şekilde serpebilirsiniz. Yufkalarımızı eğer ikili açarsak arkadaşlar e, çok az mısır nişastasının miktarını arttırmamız gerekiyor. Yani tekli açtığımız yufkalarda biraz daha az nişasta istiyor. Fakat ikili açarken nişasta miktarını çok az arttırmamız gerekiyor. Yufkalarımızı açarken bu arada hatırlatmamda yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra da zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Ayrıca eğer tariflerimi beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Yufkalarımızı bu şekilde ikili olarak birçoğunu açtım arkadaşlar. Yani daha kolay bir yöntemle bu şekilde baklavanızı pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ayrıca hamurumuz o kadar güzel ki görmüş olduğunuz gibi yufkalarımızı ikili açmamıza rağmen asla bir dağılma, yırtılma olmadı. Yufkalarımızın inceliğini yufkalarımızı açtıktan sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Videom biraz uzun oldu arkadaşlar. Yani sizlere tüm detayları anlatabilmem için, gösterebilmem için e, elimden geldiği kadar kısaltmaya çalıştım. E, fakat baklava tarifi, el açması baklava tarifi olduğu için videom biraz uzun oldu. Bunun için de şimdiden sizlerden e, çok çok özür diliyorum. Umarım sıkılmadan keyifle izlersiniz. İkili yufkamızın inceliğini bu şekilde biraz açarak sizlere göstermek istiyorum. İnceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Son kez oklavamızı alarak bu şekilde hafifçe çırpalım ki üzerindeki nişasta dökülsün. Ve inceliğini sizlere tekrar göstermek istiyorum. İnceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. İkili olacak şekilde tepsimize yerleştirerek kenar kısımlarını da tekrar aynı işlemle yerleştirelim ve son katımızı, yani son yufkamızı tekli olacak şekilde açarak yerleştirdikten sonra baklavamızı dilimleme işlemine geçelim arkadaşlar. Baklavamızı öncelikle uzun şeritler halinde dilimleyelim. Baklavamızı uzun şeritler halinde dilimledikten sonra yağın yarısını baklavamızın üzerine gezdirelim ki kare kare kestiğimizde dilimler kaymasın arkadaşlar. Bu detay önemli. Bu detayı atlamayalım. Yağın yarısını baklavamızın üzerine gezdirdikten sonra tepsiyi şöyle hafifçe sallayalım ki her tarafına yayılsın. Daha sonra tepsimizi yan çevirerek baklavamızı kare kare olacak şekilde dilimleyelim. Baklavamızı kare kare olacak şekilde dilimledikten sonra kalan yağ son olarak baklavamızın üzerine gezdirelim. Ve yüz doksan derece fırında, alt üst ayar fırında baklavamızı kırk dakika pişirelim arkadaşlar. Tepsimiz kalın tabanlı bir tepsi olduğu için fırının alt tabanına doğru yerleştirdim ki alt kısmı da iyi pişsin arkadaşlar. Bu detaylara dikkat edelim. Kalan yağı aralara bu şekilde gezdirdikten sonra baklavamızı fırına sürelim. Baklavamız fırından çıktı. Baklavamız on beş dakika soğuduktan sonra şerbetimiz ılık, baklavamız da ılık olacak şekilde buluşturalım. Baklavamız şerbetini biraz çektikten sonra Antep fıstığıyla süsleyerek en keyifli kısma, yani doku testine geçelim arkadaşlar.
Baklavamızı antep fıstığıyla süsledikten sonra şerbetini biraz çekmesini sağlayalım. Daha sonra sunum için geçelim arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla baklavamızdan servis tabağımıza alalım. Görselliği muhteşem, tam bir renk cümbüşü. Lezzetini anlatamam, eminim denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Söylemiş olduğum gibi mor un bulamazsanız bu tarifi tüm baklavalarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tam ölçülü garantili bir tarif arkadaşlar. Baklavamızın iç dokusunun ne kadar güzel olduğunu katlarından görebilirsiniz arkadaşlar. Lezzeti muhteşem, tam bir renk cümbüşü ve baklavamızın pişmesi de muhteşem oldu arkadaşlar. Yani alt dokusu, üst dokusu tamamen kızardı. Ara katlarını görüyorsunuz. Katları neredeyse tek tek sayılıyor. Çıtırtıyı dinleyin lütfen. O kadar lezzetli bir baklava ki mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz mor unla, isterseniz beyaz unla bu tarifi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videom biraz uzun oldu. Bunun için de çok çok özür diliyorum. Umarım keyifle sıkılmadan izlemişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.